Kayaların bir bir aşanda Sağ hakkında düşünmedin sen Sisli meşeler derşirde coşanda Bir anlık da olsa üşenmedin sen Merdeler şeninden ağma koşacak Şal şönetin senin dallar aşacak Fethettiğin da çaylar coşacak O çayların suyu biçemedin sen Sevsen ki su kavuşamaz Hani anadan çok mu sevirsen Elçin sen şehitsen şehitler saldı Allah yanındasan yüzümüz saldı Gölse bu ağlamın yanındasan sen İmam Hüseyin'imin donalısan sen Sənitsən sənitsən saxdın Allah yanında sən üzün gülsəkdək sən qulağım yanında sən divan Hüseyninin qonaqısan sən